Hazreti İsmail aleyhisselam, Hazreti İbrahim aleyhisselamın büyük oğludur. Annesi Mısırlı Hazreti Hacer'dir. Kur'an-ı Kerim'de adı birçok kez geçer ve doğruluğu, sabrı, teslimiyetiyle övülür. Peygamberler zincirinin önemli halkalarından biri olup soyundan son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gelmiştir. Hazreti İbrahim uzun yıllar çocuk sahibi olamamış, sonunda Allah Teala ona yaşlılık çağında Hazreti Hacer'den bir oğul nasip etmiştir. Bu oğul Hazreti İsmail'dir. İlk eşi Hazreti Sare kıskançlık hisleri duymaya başlayınca evden gitmelerini istemiş. Allah'ın emriyle Hazreti İbrahim, eşi Hacer ve küçük oğlu İsmail'i bugünkü Mekke vadisine götürüp bırakmıştır. O dönemde Mekke'de ne su ne de insan vardı. Hazreti Hacer, Allah'a güvenerek orada kalmış. Bir süre sonra susuzluk başlayınca oğlunun susuzluktan kıvrandığını görünce çare aramaya başlamıştır. Safa ve Merve tepeleri arasında 7 defa gidip gelen Hazreti Hacer'in bu sabrı sonunda Allah, Hazreti İsmail'in ayaklarının altından zemzem suyunu çıkarmıştır. Bu mucizeyle Mekke hayat bulmuş, oraya insanlar yerleşmeye başlamıştır. Bugün hac ibadetinde yapılan Safa Merve koşusu, say, Hazreti Hacer'in bu teslimiyetinin hatırasıdır. Hazreti İsmail, büyüyüp babasıyla birlikte yürüyebilecek çağa gelince Hazreti İbrahim, bir rüyasında oğlunu Allah için kurban ettiğini görmüştür. Bu Allah'ın büyük bir imtihanıydı. Hazreti İbrahim, durumu oğluna anlatınca Hazreti İsmail, büyük bir teslimiyetle, "Babacığım, sana emredileni yap, İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın," dedi. Böylece baba ve oğul Allah'a tam bir teslimiyet gösterdiler. Hazreti İbrahim, oğlunu kurban etmek üzereyken Allah Teala seslendi. Ey İbrahim! Rüyayı doğruladın. Şüphesiz biz iyilik yapanları böyle ödüllendiririz. Bu elbette apaçık bir imtihandı. Bunun üzerine Allah, Hazreti İsmail yerine büyük bir koç gönderdi. O günden bu yana kurban ibadeti bu teslimiyetin sembolü olarak sürmektedir. Yıllar sonra Hazreti İbrahim oğlu İsmail'le birlikte yeri Nuh tufanında kaybolan Hazreti Cebrail'in yerini göstermesiyle Kabe'yi yeniden inşa etti. Kur'an'da bu olay şöyle anlatılır. İbrahim ve İsmail Beyt'in temellerini yükseltiyorlardı. Ey Rabbimiz! Bizden bunu kabul buyur. Şüphesiz ki sen işiten ve bilensin. Kabe'nin temelleri yükselirken Hazreti İsmail babasına taş taşıyor, birlikte dua ediyorlardı. Böylece Kabe, tevhidin ve kulluğun sembolü olarak yeniden inşa edildi. Hazreti İsmail daha sonra Arap Yarımadası'nda yaşayan Cürhüm kabilesine peygamber olarak gönderildi. Kavmini Allah'a kulluğa, namaz ve zekat gibi ibadetlere davet etti. Kur'an-ı Kerim'de kitapta İsmail'i de an. Şüphesiz o sözünde duran da elçi ve peygamberdi. Halkına namazı ve zekatı emrederdi. Rabbi katında hoşnutluk bulmuştu. Buyrularak onun güzel vasıfları övülmüştür. Hazreti İsmail uzun bir ömür sürdü ve Mekke'de vefat etti. Kabri, annesi Hazreti Hacer'in yanındadır. Onun soyundan gelen Kureyş kabilesi aracılığıyla Hazreti Muhammed dünyaya gelmiştir. Hazreti İsmail'in hayatı, sabır, teslimiyet ve Allah'a güvenin en yüce örneklerinden biridir.
O hem baba sözüne itaat eden bir evlat hem de ümmetine örnek olan bir peygamber olarak insanlığa ibret dolu bir miras bırakmıştır.